Kent Yaşam T V'den herkese merhaba. Bugün sizlerle merak ettiğimiz soruları vatandaşlara sorduk. Merhabalar.
Merhaba.
Şimdi sokak hayvanları biliyorsunuz çok arttı. Ülkemizde, Türkiye'de, yani şu anda bile dolu sokak hayvanı var. Bu sokak hayvanları Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen günkü yaptığı açıklamada kaldıracağını, yani barınaklara yerleştireceğini söyledi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi sokak hayvanları için barınaklar daha şey olarak gözüküyor ama barınakta ne kadar şey onu bilemediğimiz için, hani temiz midir şey midir onu bilemediğimiz için hani iç, kişilerin barınakları da değerlendirmesi gerekiyor bence.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, biliyorsunuz günümüzde sokak hayvanları çok fazla olmaya başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bununla ilgili ileri geri günlerde bir açıklama yaptı. Bunları toplatacağını ve e, bunları barınağa yerleştireceği üzerine bir açıklama yaptı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
İyi bir şey. Sokak hayvanları insanlar saldırıyor. Ee, mesela geçen gün Bitlis'te bir çocuğa saldırdı. Annesi babası perişan haldeydi. Bunun önlemi daha önceden alınması gerek. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi bütün hayvanların toplanması gerek.
Ee, biliyorsunuz geçen gün bir köyde toplu halde sürülerle köylülere saldırma olmuştu.
Saldırgan hayvanları. Aynen.
Sizce bunun çözümü nasıl alınabilir?
Çözümü daha önceden alınması lazımdı.
Nasıl bir çözüm?
Mesela belediyelerin o insanlara saldırgan köpekleri hepsini toplamasıydı, barınağa getirmesi lazımdı. Şu an mesela o gün başka şeyler de olabilirdi.
Yani evet.
O sürü halinde bazı insanlara saldırıp çok insan hayatını kaybedebilirdi. Bunun önlemi daha önceden alınması gerek. Şu anda önlemler pek fazla yok yani. Cumhurbaşkanı evet diyor toplayacağım da ama pek fazla yok önlem dışarıda. Barınağa götürülmesi lazım. Öldürmesi, öldürmesi hayır.
Direkt barınağa götür.
Barınağa götürmesi lazım. Çünkü onlar da sokak hayvanlarıdır.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, şimdi biliyorsunuz sokak hayvanları çok arttı. Bunun üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yaptı. Onları toplattıracağını söyledi ama ne şekilde toplattıracağını söylemedi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani barınakları düşündüğüm zaman aklıma çok iyi şeyler gelmiyor açıkçası. Ee, kendim de bir can sahibiyim. Ee, sokaktaki canlar da bizim canlarımız. Onları da ayrıştırmamamız gerekiyor. Ee, sokak hayvanları neden Türkiye'de bu kadar çok varı bir düşünmek gerekiyor. Neden mesela Avrupa ülkelerinde sokak hayvanları farklı bir şekillerde yönetiliyor? Ee, bütün aslında sağlık uzmanlarının, veterinerlerin vurguladığı şekilde kısırlaştırma ve denetli bir şekilde sahiplendirme. Ee, yani herkes cins köpek alıyor. Evet, benim de bir cins köpeğim var belki ama bunların da insanların içerisinde yaşantılarına tekrar entegre edilmesi gerekiyor. Biz apartmanlaşma, şehirleşme başlamadan önce onlarla beraber yaşıyorduk zaten. Sokağımızda onlara bakıyorduk. Onlar da bizim komşumuz gibiydi. E, şehir bu kadar çok büyümüşken hepsi dışarıda kaldı. E, farklı bir şekilde onları tekrar hayatlarımıza entegre etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şu an hepsi evsiz bana göre.
Ee, evet, bir de şu konu var.
Sokağı var ama evsizler.
Ee, geçen gün bir köyde doğusuyla, yani yozlaştırılmış köpekler insanlara saldırdı ve bir ölümümüz var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şunu bir kere biliyorum. Ee, evet bazı cinsler bazen bazı yaşlarda, bazı şartlarda tehlikeli olabiliyorlar ama bir köpeğin e, bile isteye bir insana zarar vereceğini, sebepsiz yere zarar verebileceğini ben düşünmüyorum. E, ya çok aç kalmıştır ya da gerçekten o insan tarafından bir şeye maruz kalmıştır diye düşünüyorum. Veya bazen kendisi yapmamış olsa bile toplumun başka kesimleri tarafından e, travmatize edilmiş bir köpek her şeyi yapabilir. Burada da konuyu yine köpeğe atmak değil de o, o köpek nasıl bu hale geldi? Belki biraz hayvan haklarından ve hayvanlara karşı işlenen suçlardan bahsedebiliriz. Ee, bunun araştırılması, çünkü bizim tek derdimiz hayvanların sokakta yaşaması değil. Onlar sokakta yaşıyorken bizim algımızla ilgili de bazı problemlerimiz var toplumca. Bunların da düzelmesi gerekiyor. Sadece hayvanları toplatmak da bir işe yaramayacak. Çünkü hayvana şiddet, eziyet hala devam ediyor.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi biliyorsunuz günümüzde sokak hayvanları çok çoğaldı. Her yerde köpekler, kediler var. Bunun üzerine Cumhurbaşkanımız bunları kaldırtacağını, yani barınaklara götüreceğini söyledi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, e, başıboş gezen hayvanların bazılarında e, tehlike oluşturduğunu gördük. Görüyoruz. Hatta çok yakınımızda yaşadık. E, götürülmesi bence mantıklı, daha doğru.
Ama şöyle bir şey var, hani bunlar uyutularak mı, bayıltılarak mı ya da öldürülerek mi götürecek bilinmiyor. Yani ne şekilde götürüleceği bilinmiyor.
Ama onun e, öyle bir şey söylendiyse muhakkak kontrollü bir şey yapılacaktır.
Anladım. Peki ısırılan insanlar var. Köyde biliyorsunuz geçen gün bir köyde toplu şekilde bir saldırı. Aynen. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
E,
Yani neden kaynaklı bu?
e, biraz e, bizim insanımızın tedbirsizliğinden diyelim. Yani bir küçük çocuğu e, tek başına böyle öyle bir ortamda dışarı salmaları bence doğru değil. Ha, belki okuldan geliyordur, şu şeyden geliyordur ama e, bunun da tedbirini almak lazım. Yani başıboş hayvanların e, tamamını e, aşılamak lazım diye düşünüyorum. Yani kontrol altına almak lazım.
Bir de şey var, hani sahiplenip sokağa atan insanlar var.
Evet, e, maalesef ondan çok var elinde. Gör, biz gördük onları, evet, e, e, evet gördük.
Yani burada, şu anda burada gördüğümüzün hepsi sahiplenilmiş köpekler.
E, yani aslında çok yanlış bir şey. Madem bakamayacaksın, sahiplenmeyeceksin. Sahiplenecek ise bakacaksın.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Merhabalar.
Ee, İstanbul'da sokak hayvanları çok fazlalaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bundan önceki günlerde bir açıklama yaptı. Sokak hayvanlarını toplatacağım diye. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani iyi bakacaklarsa yani bence çok iyi olur. Çünkü hayvanlar e, yani bu havalarda özellikle çok e, sıkıntı yaşayabilir. Çünkü yağmur yağıyor, görüyorsunuz hava nasıl, rüzgar esiyor. İyi bakarlarsa iyi olur.
Onları toplayıp bir yerde yığacak, hayvanları öldüğü kismeye de onlar saldırmasın. Çocuklar, kaç tane çocuklar onların yüzünden öldü. E ya bunu daha demeye ne lüzum? Dur onları kıramasın da onları toplasın, bir müdafaa, müdafaa edersin, öbürlerine başıboş koyup da saldırmasın. Aha bu kadar. Çocuğa da saldırıyor, büyüğe de saldırıyor.
Size hiç saldırdı mı?
Yok, saldırmadı ama ben zaten yakın gelen ya burada kovalıyorum köpeği gitsin.